Rahat. Hazır ol. Evet, bugün askerliğinizin ilk günü. Herkes ayakkabılarını 30 saniye içinde bağlayacak. Üstü başı hazır ol de herkes hizaya gelecek. Hadi bakalım. Başladı. Vallahi ya, ayakkabımı nasıl bağlayacağım 5 dakika içinde. Bismillah. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya. Sen yardım et. Bismillah. Şşt, şık şık. Oğlum o ayakkabı öyle bağlanır mı lan? Yanlış yaptın onu ha. Olsun abi olsun ya. Mala benziyorum bu tipe bak. Ben ilk günden anlarım ha bu salak. Evet bakayım hepinize. Aferin oğlum. Aferin. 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 Bu ayakkabını niye böyle bağladın sen oğlum? Ha? Onu bak arkadaşlarına nasıl bağlamış gördün mü? Gördüm abi. Abi mi? Gel bakayım sen buraya gel. Gel buraya. Gel bakayım sen buraya lan. Önüme gel. Burada ne yazıyor? Sado. YR Sado. YR ne biliyor musun lan? Yarbayım lan ben. Bana abi diyemezsin ha. Şimdi sana ceza veriyorum lan. 50 kere çömel kalk. Çömelmeyi mi de biliyorsun lan sen? Çömel dedim, böyle yapacaksın ayağını böyle. Böyle yapacaksın kalkacaksın. Ay elin arkada. 1 1 1 1 1 1. Hadi daha hızlı. Tamam abi. Ne abisi lan? Ulan ne abisi? Hala tamam abi diyor lan. Yürü git lan. Yürü git, seni başım görmesin ha. Hadi. Git yat lan. Bu ne lan? Ağlama lan koçum. Anneni çağıralım da istersen sana meme versin lan. Ağlama. Lan. Şunun annesinin telefonu yok mu size arkadaşlar? Çağırın da meme versin. <laughs> Şşş. Lan neyse iyice aratmayalım şunu. Oğlum ne oldu lan? Sen abi dersen böyle olur işte ha. Zaten ayakkabımı da bağlayamamışsın.
Her boku ağlarsan böyle olmaz ha. Kaç yaşındasın oğlum sen lan? Koskoca adamsın ha. Bu kerize benziyor ha. Bu kerizi yontarız ha. Baksana. Bakalım. Lan. Çağırın dur. Şşş. Şikik gel lan buraya. Gelsene. Gel yanımıza, aramıza gel ya. Heh. Yarın da atış şeyi var lan. Sen beceremezsin onu ha. Yapabilir misin? Bilmem ya, yapamayabilirim belki. Hiç hayatımda ateş etmedim abi ya. Oğlum. Zaten senin boyun kadar ama silah. Yapamazsın ha. Ben köydeyken çok vurdum. Böyle tek atışta indiririm yani, ortaya getiririm. Sen beceremezsin ama lan. Allah'ım ya, İnşallah yapam da rezil olur bu herif ya. Lanet herif. Ah Şikik lan. Kaç gündür bir gözünde yaş göremiyorum ha. İyisin galiba. Annem meme mi verdi lan? Zaten her gün de geliyorlarmış ha duyduğuma göre. Her dakika buradalarmış. Evet ya, evimiz yakın da. Aa bak yine gelmişler lan, hadi git. Şuna bak lan. Her gün anası geliyor bunun ha.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Oğlum ya. Ne yaptın askerde? İlk bir haftan nasıl geçti? Ne yaptın?
Bu ne ya? Yine ne yaptın ne yaptın? Yine oğlum ne yaptın ya? Hep böyle geçti bu zaten ha. Bir kere de şeker ne yaptın diyen yok.
Abi dur hanım ya. Burada da mı sana ne yaptın diye soracağız. O çocuğa soruyor işte. İyi işte. İyi. Rahat geçti. Bir bacak kalmadı ya bu şeyden. Rahat edemedim pek ya. Bu ayakkabıyla ağır bayağı ha. Öyle bakayım bir. Öyle ağırmış biraz ha. Ha, neyse Allah'a şükür şu bağcığı bağladım ya. En çok korktum oydu ha. İyi lan. Ben de pek beceremem sanki ama neyse aman.
Lan zaten siz ne boku beceriyorsunuz ki lan? Hiçbirinin boku becerdiğiniz yok. Neyse. İyi bakalım. Hadi. Aslında hiç gitme ya Şükür sen. Biraz daha dur.
Bakalım şunlara. Baksana. Bu kerizli gelsin diyorum tamam ha. Anası falan da mala benziyor lan. Kardeşin falan tipe baksana. Hadi görüşürüz. Hadi güle.
Gel lan şikik, gel aramıza gel. Lan. Bize biraz para ver lan. Sende para vardır ha. Kirli çıkaya benziyorsun. Yok abi ya. Ver lan yoksa seni hoplatırız burada ha. Alın lan şu çıkış başı kucağınıza. Bırak abi ya bırak. <laughs> Ne gülüyorsun lan, hoşuna mı gitti gavat? Tövbe ya, ya tövbe estağfurullah. Bırak abi ya, bırak ya. Oo! Oo, toplanın millet. Şikike bakın lan. Bize ses yükselt ya. Oo Şikik ne oldu lan? Ses yükseltmeye başladın. Bırakın abi ya, Allah Allah. Bırakın ya, ne böyle. Sevmem ben böyle şeyleri. Oo, kucakta böyle şey yapmayı sevmez misin lan? O zaman bize para ver. Üf ya, al. İyi keriz dedik ama salağa. Ondan sonra askerler hep beni salak yerine böyle saf gibi gösterdiler abi ya. Ondan sonra işe başladım. Orada da bir garip kişiler başıma geldi ya. İşte de şöyle oldu. Hoş geldin oğlum. Ben şimdi sana her şeyi açıklayacağım, sen yaparsın. Tamam abi. Bak bu böyle olacak. O öyle olacak. Anladın mı? Tamam abi. Al bakayım hadi. Hadi yapalım. Abi. Ha. Bu yanlış olmuş ya. Kim yanlış yapmış ha? Sen mi? Ne yanlış yapıyorsun oğlum? Yok abi ya, siz yapmışsınız. Ben mi yanlış yapmışım? Ulan sen geleli daha oğlum, daha sen buraya geleli 3 gün oldu ha. Yoksa sen beni yerimden etmek istiyorsun ha? Yoksa sen benim şey misin ha? Yoksa sen ajan mısın? Yoksa seni o adam beni yerimden etmem için mi getirdi ha? Yoksa sen o piçin adam mısın ha? Yoksa sen beni yerimden etmek istiyorsun ha? Ha? Bekle, bekle sen. Alo.
Efendim bey.
Gördün mü başıma gelenleri, gördün mü hanım? Ne oldu biliyor musun? Buraya piç adam yollamış. Bana yanlış falan var diye işimden etmeye çalışıyor.
Lan bey, ona sakın yüz verme. Bence o da ondan adam olabilir. Dikkatli ol.
<laughs> Tamam hanım, tamam. Dikkatli olacağım, dikkatli. Çok dikkatliyim. Her şeyini ben sana haber vereceğim. Ben şimdi kontrol ediyorum onu. Bakalım bana ters gelirse, işimden etmeye çalışırsa ben de onu iş yaparım.
Of ya. Tövbe estağfurullah ya. Ne işinden çektim. İnat. Abi bir şey daha söyleyeceğim ya. Bu sigara kokusu beni rahatsız ediyor da. Ha? Nasıl rahatsız ediyorum ha? Bundan önce senin yanında çalışan derdi ki senin nefesin derdi bana şifa gelir derdi ya. Benim nefesim şifa şifa. Şimdi bak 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 şimdi biraz şey yap. Biraz otur burada rahatladığını göreceksin. Benim nefesim şifadır oğlum. Tövbe estağfurullah yarabbim ya. En iyisi ben şuna söyleyeyim ya. Merhaba abi. Ah, merhaba oğlum. Ne oldu, bir terslik mi var? Abi ya ben sigaradan rahatsız oluyorum da. Onu söyleyecektim. Ha, iyi, ne yapak o zaman? Sen de çık sık sık dışarı çık. Tamam abi ya. Tabii abi ya. Buna da söyleyince bir şey olmuyor ya.